Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber yoosee uygulamasında kamera paylaşımı nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle iki ayrı telefona da iki ayrı hesap açıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kamerayı da bu cihaza, yani bu telefona yüklediğimiz kamerayı bu telefonda da izlemek istiyorsak kamerayı yükledik. Buradaki bu üç noktaya tıklıyoruz. Burada paylaş çıkmakta arkadaşlar. Paylaş'a tıklıyoruz. Ardından Q R kod paylaşımına tıklayalım. Neleri kontrol edebileceği izinleri veriyorsunuz arkadaşlar. Bütün her şeyi kontrol etmesini istiyorsanız bunları da işaretleyip onayla dersiniz. Bir Q R kod çıkacaktır. Ardından diğer cihazımızda artıya tıklıyoruz sağ üst köşede. Q R zaten kamera açıldı. Bu şekilde kamerayı okutuyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir bilgi çıktı. Bağlanmak için tıklayın diyor. Tıkladık. Yaşlı adam diye işte yazdım veya da burada istediğiniz ismi yazıp onayla dediğinizde hemen görüntüle, artık diğer kameramızı görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu kadarlık bir işlem. Takıldığınız bir yer varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve halen kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.